Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Mega Kutu açtık. Ah, Spike Cross Sound'u çıkardık biz. Evet, şimdi bakalım ne yapacağız? Kulüp 70 tam mesajını arattın amına. Evet. Takao yazsaydı o zaman orada da Takao yazardı eskiden. Hayaline daldı. Maalesef Mbappe orada eskiden Neymar Takao'yu arardı. İnsan zannedecek kavga ediyor mu? Evet, öbür hesabımıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet, giriş yapmadan oyna. Şöyle bir şey yapmıştık ben değil mi? Evet, Feng'i aldık arkadaşlar bu arada. Bir de Bonnie çıktı. Bonnie ile Feng'i aldık. İki karakter açtık. Maşallah amına. Buradan da hiçbir şey çıkmadı zaten. Evet, spor ne var? Evet şimdi. Yahu ne yapıyorsunuz? Evet şimdi. Bonnie ile oynayacağız arkadaşlar. Aa, elim borku. Almayı unutmuşuz bunu. Abi ya. Kime alalım bunu da bilmiyorum da. Neyse, Bonnie ile bir girelim şimdilik. Hı? Hatta hiper şarjda girelim. Kit gelmiş, Colt gelmiş, Duck gelmiş, Duck gelmiş, Lumi gelmiş. Lumi var zaten. Bir şey gelmiş işte. Çok güzel karakterler gelmiş. Haberiniz olsun. Şimdi. Evet. Arkadaşlar şimdi Lumi ile otomatik ben hasar verdim. Evet, güzel. Çektim dizi. Huh. Oradan çıkacağın zaman ölüm olduğunu bilmiyordun herhalde. Öğrenmiş oldum. Çarkı o hiper şarjı aldığın gibi bana ver. Sikerim ananı. Amına yarrak bandırayım da öleyim ya. Yemin ediyorum var ya Lumi sikerim ananı. Abi Lumi ile olmuyor, Lumi ile olmuyor. Yarrak gibi oluyor. Ya şehit. Zaten şehit bende de var lan. Ben ne anlarım?
Bakın arkadaşlar, Şehit bende var. Bakın kostümü var hatta. Al. Al. En alt soldayım arkadaşlar. Bakın takım olmak yok. Aman kodum yarrak bandı. Al, aksesuarı bile bende var kanka. Yemin ediyorum aksesuarı bile var. Lan bu kediler yüzünden kaybedeceğim. Kedi. Nazlı niye böyle yaptın kızım? Oh. Oh. Neyse. Ne zaman güzel bir karakter gelecek diyecektim. Doug geldi. 100.000 canlı, ay 10.000 canlı Doug geldi. Kalkan da var. Güzel. Kalkan olması iyi oldu. Evet. Şimdi ya Arti kaşınma Arti. Amına yarrağını sokarım bak, sikerim anam, duydun mu çocuk? Yarrağını bandırıyor öyle götünden sikerim ya. Ya bu ne abi ya? Hele şükür Draco be. İyice kaybetmem istediği için Draco verdi adam. Bu kadar mutlu olamazdım. Yani. Ah, sinir oldum. Aman koyacağım şimdi. Gel lan buraya şerefsiz. Küçücük boyun var zaten. Aman Messi'den küçük gibisin. Amana sokarım. Bak sokarım. İyi sokarım bu sefer. Evet, Draco ultisi dolmuş, sikecek benim anamı şimdi. Benim de doldu lan, ne yapacağım? Ha? Böyle yapıp <clears throat> yapacağız adamlara. Bir ulti daha basıyorum. Neredesiniz şerefsiz kahpe yaprakları? Bir ulti daha basıyoruz. Gebertme mekanındayız. Bir ulti daha. Bitmiyor. Bitmiyor. Adeta bitmiyor. Bir ulti hiper şarj daha. Canımın anana. Hocam coştuk coştuk. Hala bitmedi. Godzilla Fight. Tamam. Sonunda bitti. Evet. Bonnie orada çarkı yandı. Ben de onu geleceğim şimdi. Gel. Gel. Gel babana doğru gel. Babana. Seni burada zıplatarak öldürürüm diyecek mi? Zıplatmaya gerek kalmadı. Aman Allah'ım. Draco ile kazanıyoruz gençler. Kit geldi işte bu. İki efsanevi ardı ardına. Sanki karakterleri çıkardık aman. Sıçtınız ağzınıza. Evet arkadaşlar. Kit. Sikme adamı. Sikerim ananı. Uf. Adamı değil ananı bacını. Hocam sikiliyorsunuz.
Dak bana götüme yarrak sokma. Komik bir şeymişsin ya sen yarra bandı öküzü. İki tane. Senin oğlum. Evet hadi güle güle yarra. Şimdi gördüğüm an direkt ona hiper şarj olup basacağız. Bonnie'ye bastık. Amına soksaydım keşke. Evet. Şimdi. Güzel bir karakter var. Mo güzel mi? Bak Mo güzel mi? Güzel tabii amına. Kötü mü? Benim de kafam karıştı diyeceğim ama kafam biraz böyle yarrak gibi. İlla sikmem mi lazım sizi yarrak? Yarrak Ahmet, yarrak Ahmet, nerede yarrağım? Taşağım yok, taşağım yok, yarım var yer gölde. Ku yarrak rak, ku yarrak yarrak, ku yarrağım nerede? Yarrağım yok, kaçtı benden, götüme girdi herhalde. Siktireceğim bana kendini illa. Madam. Prenses olmak istiyor. Ah! Ah! 200 canlı kurtuldu. Ah! Ben bir tane parçayla oynamam. Evet. Bonnie gel. Bonnie gelme. Geldim bile. Şimdi Bonnie ile bir maç yapalım. Amına koyayım gel. Gelenlere bak. Ah, gelenlere bak. Seni sikeceğim Feng, gel buraya. Seni sikeceğim Feng, gel buraya. Feng sikeceğim ananı diyorum, gel. Korkma. Yarraktan sikeceğim. Acımayacak. Amına kodum acımayacak diyorum, acımayacak. Bak kalbi basarım sana amına doğru. Bak amına bastım kalbi. Gözümde yarrak kesin. Hadi güle güle canım. Adama vuramıyorum. Ay Draco zannettim adamı yanlışlıkla. Adamı Draco zannettim ya. Abi böyle mal olamaz. Draco zannettim adamı. Anamı sikersen şimdi. Onun için Frank seçeceğim. Diyeceksiniz botla oynuyorsunuz, yok bilmem ne. B'yi seçecektim veya Bo'yu seçecektim, botları karşı oynayalım diye de linçlersiniz beni. Yok botla oynadım tabii kazanırsın amına koyayım, yok bilmem. Botla oynarsan ben ne kazanırım? Ninem ölmüş ninem bile kazanıyor. Yok bilmem ne. Onun için hiç riske girmek istemiyorum. Yapmak istiyorum sadece. Kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun Jackie.
Jackie kaşınıyorsun dedikçe illa geliyorsun, iyice kaşınıyorsun. Amına sokacağım şimdi. Bu Brock yarrağın var ya. O yarrağı yemek lazım. Götüme siksin. Götümde nefes alıyor. Götten bir yarrak akıyor. Sikten bokum yiyor. Oh. Şimdi yarrak Jeyong var. Jeyong bana çıksa 1000 kupa yaparız belki. Belki amına koyayım da. Aha hız geldi, sıçtık. Hiç öldüremeyeceğiz şimdi. Yanlışlıkla Jesse'yi öldürdüm. Yemin ediyorum yanlışlıkla Jesse'yi öldürdüm ya. Gel buraya, taşak geçme benden. Ultimle geberteceğim seni. 3000 canım. 3000 vurduk pardon. Amına sokacağım ya. Evet, 7 kare yaptık Frank'i de şimdi. Jackie oynayalım hadi. Ne yapıyorsunuz? Götünüzü mü siktiriyorsunuz orada? Ne yapıyorsunuz? Şimdi Amber doğduğuna pişman edeceğim senin Amber. Evet, Amber efsane öldüren Jackie isteyenler.
Yarrak madem olmak istiyor.
Madem yarrak olmak istiyorsun, o zaman yarrak gibi davran. Yarrak gibi davran. Jackie kaşınma. Sikerim şimdi çocuk. 4 kazanma süresi gitti yarrak. Dur bakayım aman ya. Tarayı da açabilsek 950. Şimdi Mortis'leri falan var da yeni var mı? Arkadaşlar ben burada Spike öbür hesapta Spike seçiyorum. Alacağım, az kaldı. 500 kredi çıkarsa 400 kredi çıkarsa falan ya 400-500 kredi çıkarsa alıyoruz Spike'ı. Onun için Crow da var, hem Leon'u alacağız bu hesaba. Bu hesaba Leon olmak yakışır. Ama en çok istediğim burada kim biliyor musunuz? Surge. Çünkü Edgar'ları bazen öldürüyor, bazen öldüremiyor da. Öldüren hali çok güzel. Domuz binicisi Carl seçiyoruz. Evet, domuz binicisi Carl aldık arkadaşlar. Domuz gibi bineceğiz adamlara şimdi. Espri anlayanlar aldı mı? Yarrak anladı amına. Bir sikmek istiyorum seni. Gel buraya. Götten mi sikeyim dedi. Adam. Şimdi Carl'dan vazgeçtik, Rico'ya geçtik. Carl'dan vazgeçtik, Rico'ya geçtik. Oğlum bu ne tekerleme gibi oldu.
Evet, Spike sikmeye çalışıyoruz. Sikemiyor. Maalesef o beni sikecek neredeyse. Yarram iyiydi. Ben sana git diyorum değil mi? Git diyorum değil mi? Amına koyayım, öldürmeden önce miras kalsın diye beni öldürdüler ya. Şimdi Dynamike seçeceğiz ve Dynamike'de kazanabilirsek eğer ki 65.960 80.100 altın alacağız. Kazanamazsak eğer ki. Arkadaşlar eğer kazanamazsak bu maçı ilk 3'e giremezsem bu maçta 2000 elmas alacağım. Bakalım 2000 elmas inşallah alamam ya. Bakalım 2000 elmas almam inşallah. Alacağım yani. Maalesef almak zorundayım da. İnşallah kazanırız. İlk 3'e girebiliriz. Geber amına koyacağım. Hop hop. Kudur. Kudur. <gasps> Yapma yapma yapma. 2000 elmas almak istemiyorum. 2000 elmas almak istemiyorum. Ne yaptım ben? Güzel. Oh, kurtulduk son anda. Bok kurtulduk. Burada birisi var mı? Yok. Burada. Yok, tamam. Hemen. Aksesuar bakalım. Ya yokum işte. Yokum yokum. Sadece sikmek için var. Evet. İlk üçe giriyoruz. Hatta birinci olamazsak eğer 2000 elmas almıyorum. Alıyorum lan. Hadi alıyorum lan. Bak böyle bir işte adamım lan ben. Hop, hop. Hayır. 2000 elmas alacağım ama kazandık. Kazandık ama ben sizi kırmak istemediğim için anında 2000 elması olacağım. Siz için tüm kartları deneyeceğim lan. Evet, bir video, her bir videoya beğeni o kadar elmas alamıyoruz lan. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz ya? Neyse. Kusura bakmayın. Alamadık. Evet. Keşke birinci olsaydık. Almasaydık. Amına sokayım. Öyle bir hızlı gidiyorsun ki yarrak gidecek zannediyorum. Şöyle oynayacağım lan. Şöyle oynayacağım amına koyayım. Yara bandımı bu. Şimdi.
Evet, eğer şöyle ilk 3, ilk 2'ye giremezsek hesaplaşmaya yani kalamazsak, evet, 3000 elmas daha çekeceğim. Toplam 6000 yani almaya çalışacağız. Para biriktireceğim sizin için ve onları alacağım. Şöyle ben öldüreyim bari amına koydum bu çocuğun şeyi. Gel gel kaşınma gel. Ya arkadaş olalım böyle. Tamamdır. Arkadaş olduk değil mi? Değil mi? Arkadaş olduk değil mi? Hep siz mi benim sırtımdan vuracaksınız lan? He? Kahpeler. Evet. Ali. Ali. Hesaplaşmaya kalamadık. 3000 elmas daha girdi bize. 6000 TL nedir? 6000 TL nedir? Eğer koltukta kazanamazsak, yani birinci olamazsak bir 5000 elmas çekeceğim arkadaşlar. Bu kadar iddia kurdum. Neyse çık. Eyvallah. Kral. Aha, Dynamike var. Dynamike canımın içi dedim. Arkadaşlar bastık. Arkadaşlar şimdi eğer kazanamazsak maalesef elması almak zorundayız. Tara var. Tara. Kaşınma. Hadi güle güle. Evet, hesaplaşmaya kalamazsak demiş, birinci olamazsak demiştik değil mi arkadaşlar? Kimle kaldık? Max ile. Biz Max'i yeneriz kolay kolay arkadaşlar. Onun için hiç şüphem yok. Kazandık. Evet, kurtulduk en azından. Bir cezadan kurtulmayı beceriyoruz ve 10 katı yapmayı beceriyoruz. Nita'yı da 8 yapmaya oynayacağız şimdi. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar, yoksa kaybedecek miyiz? Görelim bakalım. Çıktık. Nita'yla ilk 5'e giremezsek evet elmas almak zorundayım. Ama ilk 5'e giremezsek. Oyun donma sikeceğim ananı.
Uhu. Luffy'yi öldürdük. İlk beşe kaldık mı? Senin anladın. Evet. Toplam 10.000 TL ve 15 6080. Eğer kaybedersek tüm cezaları siliyorum. Birinci olursak tüm cezaları silip 100.000 elmas almayı deneyeceğim. Bakalım 100.000 elmas alabilecek miyiz? Bilerek yanlış kartları seçtim ki arkadaşlar. Bunu diyeceğim bildiğim için. Bilerek yanlış şey yapmadım. Annemin telefonunda da var arkadaşlar Brawl Stars. Annemin telefonunda Clancy çıktı. Clancy çıktığı için arkadaşlar gizemli karakterlerden pek artık güvenim kalmadı annemin telefonunda. Çünkü aslında bir başta oynayıp gizemli olsa. Evet. Güle güle gidecek sana da. Sen onu öldürdün, ben seni öldürdüm. Böylece taka taka yaptım. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Yorumlar açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.